Merhaba arkadaşlar. Bugün size öyle bir araç göstereceğim ki eğer veriyle haşır neşirseniz bu video hayatınızı kolaylaştıracak. Şöyle bir sahne düşünün. Search Console'dan anahtar kelime verisini indirdiniz. Excel'de açtınız. Karşınızda bin beş yüz satır veri var. Şimdi ne yapacaksınız? Formül mü yazacaksınız? Pivot tablosu mu oluşturacaksınız? Yoksa bu veriyi anlamlı hale getirmek için saatlerinizi mi harcayacaksınız? Ya da YouTube'da video çekiyorsunuz. Hangi video izleyici çekiyor? Hangi konu daha iyi performans gösteriyor? YouTube Analytics'te veriler var ama karman çorman. İşte tüm bu işleri Claude Excel ile beş on dakikada halledebilirsiniz. Formül yazmadan, makro yazmadan, tek satır kod yazmadan. Bu videoda Claude Excel'i tanıtacağım. Nasıl çalıştığını göstereceğim ve dört farklı örnek üzerinden geçeceğiz. Video bittiğinde siz de kendi verilerinizde hemen uygulayabilir hale geleceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Claude Excel kullanabilmek için ekranda görmüş olduğunuz claude nokta com Claude in Excel sayfasına gelip Install Now bölümüne tıkladıktan sonra Claude erişiminizle beraber ekranda görmüş olduğunuz Microsoft'un Office Store'undaki bu eklentiyi yükledikten sonra artık Excel'de sağ tarafta Open Claude diyerek bu eklentiyi etkinleştirebiliyorsunuz. Ee, güzel tarafı herhangi bir formül yazmadan, makro bilmeden, pivot tablosu oluşturmayı, e, formüller üzerinden ya da Excel menüsünden yapmadan sadece sözlü olarak kendinizi ifade ederek çok rahat bir şekilde veri analizi yapabiliyorsunuz. Gelin şimdi işin biraz da pratik kısmına değinelim. Evet arkadaşlar, Claude Excel ile veri analizi yapabilmeniz için dört örnek uygulama rehberi hazırladım. Bu rehberde her bir uygulama için adım adım nasıl ilerleyeceğinizi, hangi veri kaynağını nereden alacağınızı, nasıl indireceğinizi açıkladım. Birinci örneğimizde anahtar kelime analizi yapacağız Search Console'dan. Search Console'un performans bölümünden dışa aktar bölümünde Excel'i indir demeniz yeterli. Diğer analizlerde, örneğin YouTube Analytics analizinde YouTube Studio'ya gelip kanalın gelişmiş modunu seçip YouTube Analytics'in buradan yine veri aktar demeniz gerekiyor. Burada bir Excel seçeneği yok. O yüzden nokta C S V uzantılı dosyayı indirmek gerekiyor. Ee, Google Analytics için ise yani biraz ilerleyen bölümde Google Analytics dört analizi ile ilgili raporlar edinim, trafik edinimini seçmeniz gerekiyor. Hepsinin C S V uzantılı dosya olarak indirmeniz gerekiyor. Örneğin bir tanesine beraber bakalım. Teknoloji altındaki genel bakışı indirmek için şu küçük ikona tıkladıktan sonra dosyayı indir diyerek C S V dosyasını indir seçeneğini seçtikten sonra bu veriyi de indirebiliyorsunuz. Ben hepsini bir klasörde topladım. Daha önce indirdim, yani bunları zaman kaybetmeyelim diye. İlk analizimize başlayalım şimdi. Search Console'un anahtar kelime analizini yaparak işlemimize başlayalım. Öncelikle Excel'imi açıyorum.
Claude Excel'e erişim vermiştim zaten daha önce. Şuradan öncelikle verileri içeri aktarmam gerekiyor. Daha önce indirmiş olduğum dosyayı açıyorum. Evet, daha önce bu dosyaya izin vermediğim için Mac'im izin istiyor. O izni de verdikten sonra evet, artık açabiliyorum. Şimdi artık Open Claude diyoruz. Ondan sonra şurada vermiş olduğum örnek komutu, size de paylaştığım örnek komutu yazarak ilk analizimizi yapıyoruz. Evet, bu veriler Google Search Console'dan alındı. İçinde anahtar kelimeler, pozisyonlar, tıklamalar, gösterimler ve C T R oranları var. Şunları analiz et. En düşük C T R'a sahip on anahtar kelimeyi göster. Pozisyonu onun üzerinde olan, sayfa iki üçte kalan anahtar kelimeleri listele. C T R'ı yüzde ikinin altında olan ama gösterimi yüzden fazla olan fırsat kelimelerini bul. Ve bakalım neler olacak. Evet, gördüğünüz üzere dosyanın farklı çalışma sayfalarına da bakarak ilerliyor. Şu anda sorgulara geçti. Ben şu anda grafikler bölümünde bu, e, promptu girdim. Fakat kendisi sorgular bölümüne geçerek bu analizi derinleştirdi. Şimdi arka planda Python kullanarak derin bir analiz yapıyor. Evet, gördüğünüz üzere birkaç dakika içerisinde bu analizini tamamladı. En, en düşük C T R'a sahip on anahtar kelimeyi listeledi. Ondan sonra yorum yaptı. Google Tag Manager ve G T M ile ilgili kelimeler çok yüksek gösterim almasına rağmen neredeyse hiç tıklama almıyor dedi. Benim için kıymetli bir bilgi bu. Pozisyonu onun üzerinde olan kelimeler, sayfa iki üçte yer alanlar, toplam altmış iki anahtar kelime dedi. Fırsat kelimelerini listeledi. Gördüğünüz üzere çok kısa sürede bu önerileri oluşturmuş oldu. Acil aksiyon alınacaklar, içerik iyileştirmeleri yapılacaklar, sıralama çalışması ve benzeri bütün analizleri sadece birkaç dakika içerisinde tamamladı. Çalışıyorum. Böyle olmuyor. Bir dakika. Evet, şimdi YouTube Analytics analizini yapmaya geçiyoruz. Burada daha önce indirmiş olduğum dosyayı yine Excel'e bu kez veri bölümünden ekleyeceğim. Bu şekilde daha sağlıklı çekebiliyor. Özellikle C S V uzantılı dosyaları. Daha önce zaten indirmiştim. Tablo verileri diyorum. Veri al diyorum. İleri diyorum ve yükledikten sonra artık YouTube Analytics'ten indirdiğim dosyalar karşıma geliyorlar. Evet, giriş bölümüne geçtikten sonra Claude'u açıyorum ve daha önce oluşturmuş olduğum, sizlerle de paylaştığım kodu ya da promptu diyelim buraya yapıştırıyorum. Evet, bu veriler YouTube Analytics'ten alındı. Video performans verilerini içeriyor. Şunları analiz et. En çok görüntülenen beş videoyu göster. Etkileşim oranı beğeni artı yorum bölü görüntüleme. En yüksek videoları bul. Video başlıklarına göre kategorilere ayır ve hangi kategorinin daha iyi performans gösterdiğini analiz et. Tıklama oranı C T R en yüksek ve en düşük videoları karşılaştır. Başlatıyorum. Bakalım bu kez ne kadar hızlı gerçekleşecek bu analiz. Tıkladığınızda ne yapmakta olduğunu da görebiliyorsunuz. Python çalıştırıyor yine içinde Claude'un.
Yüklü gelen Python scriptlerini çalıştırarak buradan bir veri analizi yapıyor. Evet, gördüğünüz üzere birkaç dakika içerisinde bu, bu analizi de tamamladı ve sonuçları benimle paylaşmaya başladı. En çok görüntülenen beş videonun neler olduğunu görüyorum. Etkileşim oranı en yüksek videoları görüyorum. Yani abone kazanım oranı en yüksek olanlar. Kategori performans analizi, hangi kategorilerin daha iyi gösterim ve izlenmeye ulaştığını görüyorum. En iyi performans gösteren kategoriler, en düşük C T R videolar, hangi e, videolarımın en düşük C T R yani tıklama oranına sahip olduğunu görüyorum. Stratejik öneriler alıyorum. Bunları da cebime koyuyorum. Gördüğünüz gibi sadece YouTube Analytics'ten indirdiğim videoyu birkaç dakika içerisinde Claude Excel'de analiz edip anlamlı içgörüler elde edebiliyorum. Evet, şimdi bir sonraki analizimize geçelim. Satış verisi analizi. Bunun için örnek bir dosya oluşturdum. Böyle bir satış verisi yok. Hayali bir satış verisi diyebiliriz. Analiz etmek için örnek olarak göstermek açısından bizzat kendim oluşturdum. E, bu dokümanı şimdi Excel'e yükleyeceğiz ve ondan sonra vereceğimiz şu komut üzerinden o dosyayı birlikte analiz edeceğiz. Öncelikle dosyayı bir açalım. Gördüğünüz gibi tarih, ürün, kategori, adet, birim fiyat, toplam satış, bölge içeren bir doküman bu. Claude Excel'i açıyorum. Komutu yapıştırıyorum ve analizimi başlatıyorum. Bu bir satış verisi. Şunları analiz et ve görselleştir. Ürün bazında toplam satışları hesapla ve en çok satan beş ürünü göster. Kategori bazında aylık satış trendini oluştur. Bölge bazında satış dağılımını analiz et. Elektronik kategorisini filtrele ve bir çubuk grafiği oluştur. En karlı ay hangisi? Bunu bul diyorum. Ve yine detaylı bir analize başladı gördüğünüz üzere. Evet, şimdi bu analiz için benden bir onay istedi. Bir analiz sayfası oluşturacak. Her zaman onay seçeneği seçtim. Sola doğru çektiğinizde Excel'i bu şekilde genişliyor arkadaşlar. Bir önceki örnekte bunu fark etmemiştim yaparken ama şöyle biraz daha geniş bir alanda gözlemleme şansımız var. Yani bayağı gidiyor böyle. Bakalım, analiz sayfasını oluşturmaya başladı şu anda. Muhtemelen şu sayfadan bahsediyor. İçinde yaptığı çalışmaları da bize gösteriyor. Evet, tekrar bir onay istedi. Bu e, veri analizini yaptıktan sonra bunun yazımı için benden onay, onay istedi. Ve buraya satış verisi analiz özeti, özeti şeklinde bunları getirdi. En karlı ayları hesapladı. Kategoriler, kategori bazında aylık satış trendi, elektronik kategorisi detayları vesaire hepsi geldi. Şimdi ona istediğim grafik için de benden onay istiyor. Onları da veriyorum. Birkaç dakika içerisinde gördüğünüz gibi hem bir satış verisini birlikte analiz ettik Claude Excel'de, hem de içinden çok anlamlı olabilecek içgörüler çıkarttık birlikte. Evet, analizi tamamladı. Ayrıca buraya da not olarak düşüyor. Kategori bazında aylık satış trendi, bölge bazında satış, satış dağılımı, yüzdesel paylar vesaire. Ayrıca özeti de burada belirtiyor. Yani bir toplantıya girmeden önce beş dakika içerisinde Bir e, dosyayı analiz edip böyle toplantıya hazırlanarak gelmek mümkün görünüyor. Evet, şimdi de son örneğimizi yapalım. Google Analytics dört analizi yapacağız. Google Analytics'in farklı bölümlerinden trafik edinimi, sayfalar ve ekranlar, cihaz kategorisinden dosyaları indirdim. Ondan sonra Excel'e her birisini bir çalışma sayfası olarak ekledim. Ve şimdi bu analiz için oluşturduğum şu komutu çalıştıracağım. Burada dönüşüm etkinlikleri ilgili de bir e, sorgu var. Fakat bu dönüşüm etkinlikleri eğer henüz tanımlanmadıysa bu bölüm boş gelecektir tabii ki. Onu da belirtmemde yarar var. Şimdi giriş bölümüne gelelim. Open Claude Excel diyelim. Ondan sonra komutumuzu yapıştıralım. Bakalım neler olacak. Evet, verileri okumaya başladı gördüğünüz üzere. Şimdi tüm verileri kapsamlı bir şekilde analiz etmeye başlıyor. Yine şöyle sola doğru çekelim. Şu anda düşük etkileşimli sayfaları okumaya başladı. Evet, gördüğünüz üzere analizini tamamladı. bir Kasım iki bin yirmi beş yirmi dört, yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi altı arasındaki en çok görüntülenen on sayfayı, e, iyileştirme adımlarını, dönüşüm analizini, mobil ve masaüstü yüzdeleri ve stratejik önerileri listeledi. Trafiği çeşitlendirmemi sö-, söylüyor. Yani tek içeriğe bağımlılık riski var. Benzer viral içerikler üretin diyor. Organik video en yüksek dönüşüm kanalı diyor. YouTube'u genişletin diyor. İçerik güncellemesi, iki bin yirmi içeren eski içerikleri güncelleyin. Mobil optimizasyon, e, yüzde elli altı nokta altı mobil ziyaretçi alıyormuşuz. O yüzden Core Web Vitals öncelikli diyor. Ve dönüşüm arttırmak için viral içeriğe lead capture formu ana sayfada güçlü C T R ekleyin diye öneride bulunmuş. Şimdi bu şekilde analiz edip anlamlı içgörüler elde etmek mümkün. Gördüğünüz gibi Claude Excel gerçekten oyunun kurallarını değiştiren bir araç. Veri analizi işlerini inanılmaz hızlı ve zahmetsiz hale getiriyor. Peki siz ne yapmalısınız? Birincisi, Claude Excel'i kurun ve gerekli aboneliği edinin. İkincisi, kendi verilerinizle deneyin. Basit işlerle başlayın. Zamanla daha karmaşık analizlere geçin. Üçüncüsü, Claude'un yeteneklerini ve sınırlarını keşfedin. Ne yapabilir, ne yapamaz bunları öğrenin. Video işinize yaradıysa kanala abone olmayı unutmayın. Her hafta yapay zeka ve dijital pazarlama üzerine yeni içerikler yayınlıyorum. Yorumlarda Claude Excel deneyimlerinizi paylaşın. Hangi konuda daha fazla video görmek istiyorsunuz? Mutlaka yazın. Bir sonraki yapay zeka videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.